Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Google'ın yapay zekası Gemini ile denemeler yapacağız. Gemini'nin Advanced versiyonu, Gemini bir buçuk versiyonunu kullanmanıza olanak sağlıyor. İlk iki ay ücretsiz deneme sürümünü kullanabiliyorsunuz. Bakalım bununla neler yapabileceğiz. Şöyle temel seviyede basit denemeler yapalım. Daha önceki videolarımızda ChatGPT ile denemeler yapmıştık. Şimdi bu Gemini mikrofon yardımıyla sesli olarak size yardımcı olabiliyor. Ee, ChatGPT'de de sesli olarak konuşabiliyorduk. Bakalım Gemini ile neler yapabileceğiz. Şimdi öncelikli olarak bilmeniz gereken, Gemini sizi duyabiliyor. Ancak konuşurken ChatGPT kadar profesyonel bir seslendirmesi yok gibi duruyor. Şimdi örnek denemelerimize başlayalım. Bana örnek bir Flutter kodu yazar mısın? Gördüğünüz gibi söylediklerimi anlamakta zorlanabiliyor. Neden? İngilizce ile Türkçe karışık olarak konuşursanız. Şimdi Dart kodunu yazmış. Material Dart'ın içine bunu yap, işte şunu yap gibi talimatları da vermiş. Ben bunu yapmasını bilmiyorum. Benim için yapar mısın? Evet, sıfırdan bir Flutter talimatnamesi oluşturdu. İçine girin. Ee, arka planının siyah oluşu. Onu geçtim. Talimatnamesi böyle ChatGPT'den biraz daha düzgün duruyor gibi. Ama hemen hemen birbirlerine yakın. Yani alıştığınızda ikisini de, hatta şöyle yapalım. Bir Google daha açayım. Hadi başlayalım. Seni de silelim. Şimdi ikisine de bir Flutter ya da örnek bir Python kodu yaz. Şimdi sen yaz, sen de yaz. Bakalım ne yazacaklar. Sen niye yazmadın? Sana göndermedik mi? Hadi. Hadi bugün ChatGPT ile Gemini'yi çarpıştıralım. Hadi yazın bakalım. Ya şu görsel olarak Google biraz daha görsel bir şeyler kullanıyor. ChatGPT de kendine has görseller kullanıyor. Şu tasarım kısmı güzel. Açıklama kısmına bakalım. Ben bunları yapmayı bilmiyorum diyelim. Şimdi burada kodlamayı öğrenmek için çok güzel seçenekleriniz var. Yani Gemini biraz daha az yazdı sanki. Dinamik versiyonu diyor. Yani G P T'nin hangi versiyonunu kullanıyor bilmiyorum ama Advanced sürümü olan Gemini şu an G P T'ye göre biraz geride kaldı gibi. Ee, bir de Flutter yapalım bu işi. Flutter ile güzel bir animasyonlu karşılama ekranı örneği. Dart kodunu vermiş. Şimdi bu kodu diyor ki Material Dart kütüphanesi Flutter'ın temel kullanıcı arayüzü bileşenini içerir. Bu nasıl yapmış? Animasyonlu mu yapmış? Flutter yaz. Projeyi oluştur. Projeye isim ver. Bir tane to do uygulaması yapmış. Bu kodları deneyebiliriz. Ne yapıyorsun ya? Ben bunları yapmayı bilmiyorum diyorum. Sen Dart kodunu vermişsin. Import, run app, class. Dart kodunu vermişsin de. Bu niye böyle yapmış? He, bu da Dart kodu vermiş. Önce seni bir deneyelim. Main'in içine seni yapıştırsak. Önce ne yapalım? Şuradan bir tane to do app yapalım. Terminali açıyoruz. To do app yapıyor. To do app nerede?
Oluşturdu galiba. Öyle mi yapsak? Open folder. Buraya seni şöyle yapayım. Klasörü kullan diyeyim. Ondan sonra lib'in içine girip main dart'ın içine kodu alıp yapıştıralım. Sonra bunu yapıştırdık. Çalıştır bakalım dedik. Flutter run desek telefon debug modda açılıyor da hangi telefon debug modda açılıyor kardeşim? Ben sana telefonu bağla dedim mi? Telefonu şeye yansıtmadım ki ben. Zaten hata verdi. <laughs> Build yapıyorsun sen de. Ben telefona yap demiyorum ya. A D B Connect diyeyim. Çalıştırmak için şu kodu alalım. Dart'ın içine kopyalayalım. Şimdi bunu yaptık. Bu kodları yazdıktan sonra diyor ki Flutter run diyor. Ya direkt Flutter clean mi diyelim. Ondan sonra sanırsam şimdi oluyor gibi. Kardeşim ikinizin de kodu çalışmadı ya. Bu kod çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Baştan açacağım bir tane kod. Lib'in içine main kodunu. Bu arada bunu niye renklendirmemiş? Geldik. Yapıştırdık. Hata veriyor. Niye hata veriyorsun kardeşim? Neyse. Seni görevden azlettim. Bu kod çalışmadı. Sana da diyelim. Çalışmadı diye. Ne yapacaksınız bakalım. Bana basit basit talimatlar veriyorsun ya. Gemini hayal kırıklığına uğrattın beni. ChatGPT senden daha iyi yazıyor. Hmm. Bak gördün mü, hemen ChatGPT olayı çözdü. Sen uğraş dur. Adım bir. Ana yapıyı kurmak. Senle ChatGPT senle devam edelim. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya. Şimdi bu kod. Kodu tekrar düzeltmiş. Düzelttiği kodu bunun içine alalım. Daha sonra başka bir talimat vermiş mi? Main dart dosyasını bununla değiştir. Ana uygulama MyApp sınıfı. Uygulamanın temel yapısını oluşturur. Material App widget'ını döndürür. Bu sefer çalıştır diyor. Bakalım. Terminal, new terminal, Flutter, run, web mi diyelim? Nasıl oluyordu bu? Gemini sen sınıfta kaldığın için Flutter'a soruyorum. Şeye, ChatGPT'ye soruyorum. Ctrl Shift P mi diyor? Ömrümü yedin ya. A D B. Sanırsam bu sefer olacak gibi. Şuradan seçebiliyormuşuz. Android cihazımızda çalıştı şimdi de. Ben bunu Windows masaüstünde çalışsın istiyorum ya. Yani basit bir to do, to do uygulaması yapacaktık. ChatGPT'yi yaptı. Gemini yapamadı. Bak yeni görev ekle. Deneme. İyiymiş bu. Bunları sonra nasıl siliyor? ChatGPT'ye tekrar, tekrar soralım. Bu oluşturulan görevleri sağa kaydırınca silme özelliği ekle. Bir dakika ya. Şurada zaten bitirdiğime basınca siliyormuş. <laughs> Neyse. Bakalım yeni kodu nasıl yapacak. Anam bir sürü kod ekledin ya. Ben ne yapacağım şimdi bunları? Dur. Dart kodunu değiştir. Sonra demiş ki dismissible nereye koydu? Return dismissible. Burada mıymış? Çalışıyor mu bir bakayım da. Çalışmazsa zaten. Hmm. Sanırsam çalışacak. Ee, şurada neyi ne yaptığını anlatmış galiba. Hadi çalış artık. Windows'ta çalışsın. Görev ekle. Deneme. Oo.
Şimdi şuradaki tikleri kaldırmış mı? Yok. Artık o bitirdiğime tıklayınca, bir de şuradan kaydırınca, yani kendinize has basit bir to do uygulaması yazdınız. Şu debug e, logosunu nasıl kaldırırım? Onu da şuraya bir yere bir kod eklemek gerekiyordu. İşte güncellenmiş kod. Debug yazısını kaldırmak için şu yetiyordu. Show debug show checker kodu. Onu da primary swatch'ın altına bir yere yazmış. Primary swatch home'un üstünde, yani şurada yazmış. Şimdi şu uygulamayı kapatalım. Tekrar Flutter run diyelim. Windows'ta çalış diyelim. Uygulamayı Android'de de çalıştırırız. Ee, şöyle ki bunu da göstereyim. Şimdi Windows versiyonunda şimdi hem buradan tike basabiliyoruz hem buradan silebiliyoruz. Bu arada debug modunu kapatmamış. Clean diyeyim. Run diyeyim. Şimdi olur gibi geliyor. Şurayı yazdık. Ee, şimdi Android cihazda nasıl çalıştığını da göstereceğim size. Neyse, şu kodu güncelledim demişti. Güncel kodu şuradan alayım. Direkt yapıştırayım ya. Hı, şimdi oldu. Ekliyoruz. Ekliyoruz. İstersek böyle oluyor. Flutter Run yapınca oluyor mu? Windows versiyonu. Şimdi buradan cihazlarımızı seçebiliyoruz. Evet. Hata ayıklama modunu kaldırdı. Güzel. Bir uygulamamız oldu. Bunu Android cihazımızda çalıştıracağız. Ee, şöyle. Neredesin? Sanırsam çalışıyor. Yani seni şöyle yapacağız. Ses almadan yap. Flutter Run komutu vereceğiz. Cihazımız da şu olacak. Hangisi? Cihaz neredesin sen? Telefonu tabi bilgisayardan kontrol edemiyorum. Kontrol etmek için gereken komutu eklemedim. Gördüğünüz gibi bir tane To do uygulaması yaptık. ChatGPT ile. Google Gemini bu konuda bir bir to do yap, yapamadın Flutter dilinde. Şimdi bir de bunun to do uygulamasına bakalım. Ee, şöyle ki terminal, new terminal, Flutter clean diyelim. Sonra seni şuraya yapıştıralım. Sonra da biz ne yapalım biliyor musunuz? File new window diyelim. Sıfırdan bir proje açalım. Buraya bir tane terminal create Gemini to do diyelim. Sonra bunu açalım. Sonra da lib dosyasının içine girip çalıştıralım. Muhtemelen yine telefonda çalışmak isteyecek. Telefonumuzu da bağlayalım. Sanırsam Google Gemini de yaptı gibi diyeceğim de ne oldu? Hata mı verdi? Artıya basıyorum, olmuyor. Bu uygulama çalışmıyor diyelim. Ne yapacak bakalım.
Şimdi bir um, stop et uygulamayı. Terminal, Flutter clean. Şimdi Flutter run. Android telefonda çalışsın. Bizim yaramazlıklarımız. Android telefon gıcık ediyor bizi ama duramıyoruz. Yani Windows versiyonunu seçip de orada bilgisayarda denemek varken neden Android? Bu arada Android telefonumuz kablosuz üzerinden bağlı. Kablosuz hata ayıklama yapıyoruz şu anda. Şu debug logosunu da sonra kaldırırız. Önce bir artı butonumuzu çalıştıralım. Google Gemini yapabilmiş mi? Basıyorum. Artı tuşuna basınca. Ya Gemini, hepsini ben düşünmeyeyim ya. Artıya basınca görev eklemeyi silebilme. Bakalım. ChatGPT tek seferde ya da iki seferde kodları benim için halletmişti. Direkt artıya basınca bütün görev ekleme, görev silme özelliklerini yapmıştı. Sadece sağa kaydırınca silebilme özelliği ekletmiştim. Bu biraz e, detay bilgi istiyor gibi sanki. Hadi bugün bu sefer de Windows cihazda yapalım. Windows cihazda çalıştıktan sonra Android cihazda deneyelim. Bunun web sürümünü, Windows sürümünü, Android sürümünü buradan seçerek çalıştırabiliyorsunuz. Daha sonra web sürümünde derleme yaparsanız uygulamayı web sürümüyle yayınlıyor. Android ya da Windows sürümünde derleme yaparsanız o sürümlerde derleme yapıyor. Bilginiz olsun. Artıya basıyorum. Görev ekleme hiçbir şey yok. Açıklamayı ne yapmış? Silme özelliği eklendi. İşte hem görev ekleme hem de silme özelliklerini içeren daha eksiksiz bir to do uygulaması kodu. O zaman bu niye çalışmadı? Aslında dediği gibi eklemiş gibi gözüküyor ama input text falan girilmiş yani. Ee, yazdığımız kodu clean etmeyince yok, yapamamış yani, bildiğin yapamamış. ChatGPT bile daha iyi yapmıştı. Şimdi Flutter clean diyeyim. Daha sonra şu kodları bir silip yapıştıralım. Kaydedelim. Sonra run diyelim. Acaba bu sefer olacak mı? Yani ChatGPT'nin kodlarını yazınca direkt oluyor. Gemini'de biraz sorun yaşadık. Ama Gemini'nin de böyle yazım stilleri falan hoşuma gitti. Biraz gelişecek gibi acaba. Sanki ChatGPT'nin gerisinde kalmış gibi hissettim. Olmadı Gemini. Çalışmıyor işte. Nerede çalışmadığıyla da ilgilenmiyorum şu anda. ChatGPT bile bakmadan gözüm kapalı kodlarını yapıştırdım. Çalıştı ya. Abi bir daha deneyelim. Yani seni kapatıyorum. Sıkıldım senden. Bu kodları nereden kopyalamıştım? Buradan kopyalamıştım. Yani Flutter clean diyeyim. Sonra şu kodları ChatGPT'den aldığım kodları yapıştırayım. Kaydedip ondan sonra Flutter run diyeyim. Windows'ta çalışsın. Çatır çatır görev de ekliyor. Yani bu konuda ChatGPT şu denememizde Google Gemini'yi geçti. Yapacak bir şey yok. Geliştireceksin kendini Google. Neyse, bugünkü denememizin sonuna gelelim bugün. Daha sonra başka şeyler deneriz. Tekrar görüşmek üzere.